Evet, altıncı dersimizde e, döngülerden bahsedeceğim. Kısaca döngüleri tek tek sayacak olursak for döngüsü, range, e, while döngüsü, break kullanımı gibi, continue kullanımı gibi diğer detaylar var ama döngüler az önce saydıklarım. E, şimdi sırayla for döngüsüyle başlayalım. Örnek yapa yapa hepsini gösterelim. Bir önceki derste yaptığımız gibi yine liste açıyorum. Meyveler listesi. Ve burada diyorum ki meyveler listesindeki, yani for döngüsü ile listenin içerisindeki her elemanı sırayla dolaş. Bunu nasıl söyleyeceğim? Diyeceğim ki for meyve in meyveler. Sonra aşağıya geliyorum. For'un içine yazıyorum print'imi. Print meyve. Şimdi çalıştıralım bakalım ne olmuş. Hata verdi. Hata vermesinin sebebi for'u çalıştırırken ee, iki nokta kullanmamamız. İki nokta önemli. If'teki olduğu gibi nasıl iki nokta kullanmak önemli şeyse kesin, yani şartsa burada şart. Şurayı temizleyelim. Evet. For ile meyveler listesindeki bütün meyveleri dolaştı ve alt alta yazdırdı. Elma, muz, çilek, elma, armut, muz, çilek şeklinde bana yazdırdı for döngüsü. For döngüsü o listenin içerisine döndürüp bana onları yazmasına ee, olanak sağlıyor. Şimdi range ile de şöyle yaparız. Birden beşe kadar olan sayıları yazdırmayı yapalım. Mesela range ile. For sayı in range parantez içerisinde bir ile altı dedik. Şimdi anlatınca siz de anlayacaksınız. For'un içine girdim, print dedim, sayı dedim. Şurayı temizleyeyim ve anlatayım.
Evet. Range döngüsü, yani for ile range ile for döngüsü daha doğrusu şu işe yarar. Range'e virgüllü kaç ile e, neyin arasında olmasını istediği istiyorsanız, yani mesela bir ile beşin arasında olmasını istiyorsunuz. Buraya yani sıfır virgül altı değil de başı yine aynen yazıp, yani neyin baş, kaçtan başlamasını istiyorsanız, kaçta bitmesini istiyorsanız onun bir fazlasını yazıyorsunuz. Yani bir ile beş arasını bastırabilmek için bir virgül altı yazarak print'te o for döngüsünün içerisindeki sayıda dönerek bana bu ilk beş sayıyı yazdırmış oluyor range. Bir de while döngüsü var. Bu da şöyle oluyor. Ee, koşul doldu, doğru olduğu sürece while true şeklinde e, bunun bir e, şey de var. Koşul doğru olduğu sürece çalışmaya devam ediyor. Koşul ne zaman doğru olmaz, o zaman e, döngüden çıkıyor. Şimdi ona da şöyle küçük bir örnek verelim. Sayı bir diye atadık yani. Sayıyı bir olarak atadık. Şimdi biz şöyle yapalım. While, yani doğru olduğu sürece sayı bir, yani sayı küçük eşit beşten diyorum. Yani sayı bir, yani sayı bir değil aslında sayı. Biz bire atadık bunu. Sayıya bir atadık. Sayı beşten küçük veya eşit olduğu sürece doğrudur. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu kodun da e, çalışmaması için bir neden yok. Sadece buna print ile yazdırmamız lazım. O da şu şekilde yazacağız. Sayı. Şimdi ben çalıştırdığım zaman bana vereceği ihtimal gördüğünüz üzere sonsuz bir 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 bir.
Bunu şu şekilde yaparsak sayı artı eşit bir şeklinde yaparsak gördüğünüz gibi her seferinde arttırıyor. Şunu temizledim. Sonsuz döngü, yani sayaç artmadığı sürece while döngüsünde sayaç artmazsa sonsuz döngü oluşuyor. Olay bu tamamen. Bu sonsuz döngüden çıkmanın yolu yok mu? Var. Sonsuz döngüden tamamen çıkmanın tek şeyi break ifadesini kullanmak. Yani şunu silip ben buraya break yazdığım zaman bana direkt sadece tek bir ifadesini verecek. Bunu koymadığımda döngü durmuyor. Döngü sürekli çalışmaya devam ediyor. Mesela buna da farklı bir örnekle aslında bir cevap verelim. Aynı örnek yapmayalım. Şöyle diyelim. For i in range bir virgül on bir yapalım bu sefer. If i eşit eşit ifadesi de şudur. İki eşitin. Biliyorsunuz tek eşitle e, biz, biz değer atamak için yapıyorduk. İki eşitin şeyi de iki kere kontrol ediyor yani. O atadığın şey o, o mu gibisinden e, kontrolünü de sağlıyor. Hatta şuna beş vereceğim. <coughs> Bir ikle kapattım döngüyü. Aşağıya geldim. Print dedim. Print i dedim. Şimdi kod çalıştırayım. O şekilde anlatayım size. <coughs> Bakın burada ilk başta for i in range ee, bir on bir yaptık. Yani normalde biz şunu yazmasak, hatta onu yazmadığımız durumda şu şekilde, yani gösterelim onu da.
İ çalışmayacak. O i'yi oradan silmemiz gerekecek. Evet, bu, burada şu şekil oldu. For i in range dediğimiz olay, normalde biz bir ile on arasındaki sayıları yazdırmak istedik fakat biz bir buraya koşul ekledik. Ne ile? If ile. İ eşit eşitse dedik beşe kadar. Yani bana koşulum şu: bir ile beş arasındaki sayıları yazdır ve bu doğru olduğu zaman, yani while kullanmadık zaten burada, e, bitir. Sonra print i dedim. Sadece i'deki sayılarla ben burada koşulum beşe kadar yazdır dediğim için e, beşte yani dörtte durdu. Ben ama buraya gelip şunu merak edenler varsa on iki yaptım. Ne olacak? on bire kadar saymayacak. Çünkü neden? Range zaten onda bitiyor. Yani range'i aşamıyor. Ama ben buraya gelip yedi yazarsam bakın altıya kadar olan sayıyı yazacak. yediye geldiği zaman duracak. Çünkü if var, koşul var. O koşulu gerçekleştirmesi lazım. Şimdi bir diğer örneğimiz continue, continue, e, continue. Adımı atlıyor gibi düşünebiliriz. Yani o adımı atlar, döngüye devam eder gibi. Buna da örnek verelim. Ee, şöyle yapalım. For i in <coughs> range bir virgül bir virgül on yaptık. Şunu çalıştırdım. Hemen koşul ekliyorum. I mod, yani kalanını bulma olayı iki eşit eşittir.
Şimdi şurayı çalıştırdığımda anlayacaksınız. Burada ben dedim ki for i in range, yani bir ile dokuz arasındaki sayıları bana bas. Fakat koşulumda dedim ki ee, ikişerli şekilde artarak gitsin. Yani bu sayılar birden başlayarak iki fazlasını, yani ikinci sayı olacak şekilde, kalan iki olacak şekilde ee, devam etsin ve dursun. Şimdi continue'yi sildiğinde ne olacak dersen çalışmayacak, hata verecek. Çünkü iki tane i var. Neyi çalıştıracağını bilmiyor. Biz continue ile bunu, o adımı atlayıp devam etmesini sağlıyoruz. Yani ikişerli atlar dediğim aslında burada şey, ee, yanlış telaffuz ettim. Tek sayıları, çift sayıları değil tek sayıları yazdırıyor. Tek olan sayıları istediğimizden dolayı bize burada tek sayıları yazdırıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.